Efendim mutlu akşamlar. Saatler 18.30'u gösterirken Altaş Ana Haber Bülteni ile karşınızdayız. Bu akşam da günün öne çıkan gelişmelerini sizlerle paylaşacağız. Tabii bültene koronavirüs tablosuyla başlayacağız. Salgının son durumunu arkadaşlarımız ekranlara getirdiler. Hemen tabloya göz atalım öncelikle. Salgındaki son durumu sizlerle paylaşıyoruz. Bir gün içerisinde 72.856 kişiye tanı konulurken 184 vatandaşımız hayatını kaybetti. 89.926 kişi de sağlığına kavuştu efendim. Tabii omikron varyantı nedeniyle vaka sayılarımız yeniden 70.000'in üzerinde. 72.000 bandında şu anda. Tabii bu artış Ordu'da da yaşanıyor elbette ki, biliyorsunuz elimizdeki vakaların da yarısının omikron kaynaklı olduğu açıklanmıştı geçtiğimiz hafta. Tabii bir taraftan omikrona karşı da aşılama çalışmaları hızla sürüyor. Türkiye'de ikinci doz aşı yapılma oranı %84.18, birinci dozda bu oran %92'nin üzerinde. Ordu'daysa ikinci doz aşı yapılma oranı %88'in üzerinde efendim. Tabii aşılama çok önemli. Bugünlerde eksik doz aşılarımızı tamamlarsak, hiç aşı yaptırmayan vatandaşlarımız da bir an önce aşıya giderse omikron varyantının da üstesinden çok daha rahat gelebiliriz. Koronavirüsle mücadeleye tedbirlerle de devam edelim. Lütfen maskemizi özellikle de kapalı ortamlarda çok daha dikkatli kullanalım. Evet, şimdi ilk haberle bültenimize başlıyoruz. Bölgemizin kanaat önderi Muhterem Nuri Genç Hoca Efendi'nin vefatının birinci seneyi devriyesinde Bulancak Sarayburnu Camii'nde mevlid düzenlendi. Nuri Genç Hoca Efendi'nin 92 yıllık hayatı anlatıldı. Kur'an-ı Kerim okundu, dualar edildi. Bölgemizin kanaat önderi Muhterem Nuri Genç Hoca Efendi'nin hakk'a yürümesinin üzerinden bir yıl geçti. Merhum hocamızın vefatının birinci seneyi devriyesinde Bulancak Sarayburnu Camii'nde mevlid düzenlendi. Merhum Muhterem Nuri Genç Hoca Efendi'ye vefa programına yakınları, yetiştirdiği din adamları ve sevenleri katıldı. Programda ilk olarak Nuri Genç Hoca Efendi'nin 92 yıllık hayatının özeti anlatıldı.
1930 yılında Giresun'un Bulancak ilçesinde ailenin 6. çocuğu olarak dünyaya geldi. Din eğitiminin sıkıntılı olduğu yıllarda değişik köylerde ve yaylalarda çok zor şartlar altında Kur'an eğitimi aldı. Dönemin önemli alimlerinden Hacı Ahmet Fehmi Ertuğran, Hacı İbrahim Ethem ve Hacı İhsan Bölükbaşoğlu hocalardan hafızlık ve Arapça eğitimini alarak icazetini aldı.
İstanbul Medipol Üniversitesi Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesi Sekreteri Erol Akçay programda konuşma yaparak Nuri Genç Hoca Efendi'nin hoşgörüsü ve misafirperverliğiyle her zaman örnek olduğunu söyledi.
Kısa zamanda onunla beraber olduğum dönemlerde benim için en önemli örnekliklerinden birisi onun abartılı bir misafirperverliği oluşudur. Ben evine ne zaman gittimse, ne zaman evine vardımsa, ne zaman evinde bulundumsa hiç yoksa 8-10 kişi mutlaka onun evinde olurdu. Onun çocukları ona hizmet eder, kimse yoksa kendi eliyle çay ikram ederdi. Zaman zaman ben ona sabah saat 6'da falan giderdim. 6, 6.30, 7 en geç. İşte kimse olmaz, baş başa oluruz diye o saatlerde bana randevu verirdi. Yine oraya vardığımda mutlaka birini görürdüm. Vefayı en başta Rabbimize, sonra onun Resulü, sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme. En sonunda da bugün olduğu gibi Nuri Hocamızın bize bıraktığı örnek hayatı kendimize örnek alarak göstermeyi Rabbimiz cümlemize nasip eylesin.
Ardından din görevlileri tarafından Kur'an-ı Kerim okundu.
وتبارك الذي له ملك السماوات والأرض وما بينهما وعنده علم الساعة.
Programda muhterem Nuri Genç Hoca Efendi'nin yol arkadaşlarından Altaş TV Kurucu Yönetim Kurulu Başkanı Namık Altaş ve diş hekimi Hayati Öztürk de anıldı.
Samimi yol arkadaşları var. Bu programlarda onların isimlerini de zikretmezsek elbette olmaz. Namık Altaş abimiz Yine hocamızdan 5 gün önce Covid belasından vefat eden Hayati Öztürk abimizi, hocamızın ardından sırasıyla yine Covid'den vefat eden Fevzi Gidal, Fahri Duyar ağabeylerimizi, yine Osman Atabeyoğlu abimizi nasıl unuturuz? Rabbim kendilerine rahmetiyle, merhametiyle muamele eylesin.
Mevlid programının sonunda Muhterem Nuri Genç Hoca Efendi'nin oğlu Giresun Müftü Yardımcısı Yusuf Genç tarafından dua yapıldı.
Ya Rab, okunan hatmi şerifleri, okunan aşri şerifleri, okunan kelime-i tevhidleri, lafzayı celalları, besmele-i şerifleri, hay ve hu esmalarını dergâh-ı uluhiyetinde kabul eyle. Hasıl olan sevabı öncelikle Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ruhuna hediye eyledik. Mevlam vasıl eyle. Vatanımıza, milletimize, devletimize, dinimize, ezanımıza, ordumuza, yurdumuza güzel hizmetler veren din ve devlet adamlarına sağlık, sıhhat, afiyetler ihsan eyle. Onlara başarılar ihsan eyle.
AK Parti Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş 2022 Kudüs Yılı açılış programında konuştu. Kurtulmuş, Filistin meselesi adil ve hakkaniyetli bir şekilde çözülmedikçe asla Orta Doğu'nun barış kapısı açılmayacak ve asla yeryüzünde barış tesis edilemeyecektir dedi.
Bizim Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşları olarak, bu aziz milletin bir ferdi olarak, Selçuklu'nun ve Osmanlı'nın torunları olarak tarih boyunca Kudüs'e ve Filistin topraklarına büyük hizmetler yapmış olan bir ecdadın çocukları olarak, torunları olarak Kudüs'e karşı sorumluluğumuz vardır. Bu sorumluluğu öncelikle bilincimizi kuşanarak, öncelikle Kudüs meselesinin insanlık tarihi bakımından ve bugünkü insanlık bakımından ne büyük bir haksızlık, dengesizlik ve adaletsizlik olduğunu anlatarak ve bunu tabir caizse hem zihnimizde hem gönlümüzde bir onur vesikası gibi taşıyarak Allah'ın izniyle sonraki nesillere aktaracağız. Dünya barışının kapısı Orta Doğu barışıdır. Orta Doğu barışının kapısı ise, anahtarı ise Filistin meselesinin hakkaniyetle çözülmesidir. Filistin meselesi adil ve hakkaniyetli bir şekilde çözülmedikçe asla Orta Doğu'nun barış kapısı açılmayacak ve asla yeryüzünde barış tesis edilemeyecektir. Bunun için diyoruz ki insanlık adına, barış adına sözü olan herkesin ortak hedefi Başkenti Kudüs olan tam manasıyla özgür, gerçekten egemen bir Filistin devleti kurulana kadar bu mücadeleye hep beraber destek verelim ve yeryüzündeki barışı, adaleti, hakkaniyeti hep birlikte sağlayalım inşallah.
Ordu'nun Ünye ilçesinde soluk borusuna fındık kaçması sonucu tedavi altına alındığı hastanede hayatını kaybeden çocuğun cenazesi toprağa verildi. Ordu'nun Ünye ilçesinde soluk borusuna fındık kaçması sonucu tedavi altına alındığı hastanede hayatını kaybeden çocuğun cenazesi toprağa verildi. 2 yaşındaki Mehmet Yuşa Karaca için Ünye Büyük Camisi'nde düzenlenen cenaze törenine ailesi ve yakınlarının yanı sıra AK Parti İlçe Başkanı Kenan Selim Argan da katıldı. Cenaze töreninde baba Özcan Karaca ve diğer aile yakınları taziyeleri kabul etti. Mehmet Yuşa Karaca'nın 6 yıllık evli Ayşenur ve Özcan Karaca çiftinin tüp bebek tedavisiyle sahip oldukları tek çocukları olduğu öğrenildi.
Allahu Ekber. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Ünye ilçesi Yeşilkent Mahallesi'nde 21 Ocak 2022 Cuma akşam saatlerinde fındık yerken ailesinin nefes alamadığını fark ettiği Mehmet Yuşa Karaca, Ünye Devlet Hastanesi'ne getirilmiş, burada yapılan ilk müdahalenin ardından Samsun 19 Mayıs Üniversitesi Tıp Fakültesi'ne sevk edilmişti. Müdahalelere rağmen kurtarılamayan çocuğun yapılan otopsisinde soluk borusuna fındık kaçtığı belirlenmişti. Ordu'da kar yağışı devam ediyor. Bazı ilçelerde kar kalınlığı 90 santime kadar ulaştı. Kar etkisini artırarak önümüzdeki hafta içi de devam edecek. Meteoroloji Ordu için sarı ve turuncu kodlu uyarı yaptı. Ordu'da kar yağışı devam ediyor. Geçtiğimiz hafta başlayan kar yağışı il genelinde etkisini sürdürüyor. Bazı ilçelerde kar kalınlığı 90 santime kadar ulaştı. Kar ve tipi nedeniyle yüzlerce mahalle ve grup yolu ulaşıma kapandı.
Her yer şu anda kapalı. Ne geliş var ne gidiş arkadaşlar.
Kapanan yollar Ordu Büyükşehir Belediyesi ve ilçe belediyelerinin aralıksız çalışmalarıyla ulaşıma açılıyor. Kar yağışları en çok sürücüleri etkiledi. İstanbul-Ankara yönünden Ordu'ya gelen araçlar Samsun Havza yolunda yoğun kar yağışı sonrası yolda kaldı. Karayolları, belediye ve polis ekipleri yolları açık tutabilmek için yoğun çaba harcıyor. Öte yandan Meteoroloji Genel Müdürlüğü önümüzdeki hafta için Ordu'ya sarı ve turuncu kodlu kar uyarısı yaptı. 200 metre üzeri yüksek kesimlerde yoğun kar yağışı beklendiğinden kuvvetli buzlanma ve don olayına bağlı ulaşımda aksamalar, tipi, çığ gibi olumsuzluklara karşı dikkatli ve tedbirli olunması istendi.
Tüm yurdu etkisi altına alan soğuk hava dalgası ve kar yağışları Ordu'da da şiddetini artırdı. İl genelinde dün akşamdan bu yana meydana gelen kar yağışları ve tipi nedeniyle kapanan 148 mahalle ve grup yolu Ordu Büyükşehir Belediyesi ekiplerince yeniden ulaşıma açıldı. Ordu Büyükşehir Belediyesi kış mevsiminin etkili olduğu ilçelerde karla mücadele çalışmalarını sürdürüyor. Kentte önceki hafta başlayan kar yağışı il genelinde şiddetini artırdı. Bazı ilçelerdeki kar kalınlığı 90 santime ulaştı. Büyükşehir Belediyesi vatandaşların mağduriyet yaşamaması için 464 araç ve iş makinesi, 533 personelle 7/24 sahada çalışmalarını sürdürdü. Kar yağışının gerçekleştiği mahalle ve grup yollarına müdahale eden Büyükşehir Belediyesi Fen İşleri Dairesi Başkanlığı ekipleri, ulaşıma kapanan 148 mahalle ve grup yolunun tamamını ulaşıma açtı. Hava sıcaklığının hissedilir derecede azalmasıyla birlikte oluşması muhtemel buzlanmalara karşı da tuzlama çalışmalarına ağırlık verildi. Dün akşam saatlerinden itibaren yapılan karla mücadele çalışmaları kapsamında Akkuş ilçesinde 2 hasta, 4 diyaliz hastası ve 2 cenaze, Çamaş ilçesinde 1 cenaze, Çaybaşı ilçesinde 2 hasta ve 1 cenaze, Fatsa ilçesinde 1 cenaze, İkizce ilçesinde 1 cenaze, Korgan ilçesinde 3 hasta, Kumru ilçesinde 1 hasta, Perşembe ilçesinde 1 cenaze ile Ünye ilçesinde 1 hasta ve 1 cenazenin bulunduğu mahalle ve grup yollarına müdahale edildi.
Niksar'da cenazemiz var, yakın akrabam. Şu anda 1,5 metre kar var. Hala de mübarek devam ediyor. Makinemiz saat 7'de çıktı Akkuş'tan. Külekçiliğe 11'de ulaştı. Şu anda 1,5 metre kar var. Devletimizden Allah razı olsun. Büyükşehir Belediye Başkanımızdan, ekipmanından, belediye başkanlarımızdan, herkesten Allah razı olsun. Hizmette sınır yoktur, budur.
Vatandaşların kar lastiği ve zincir olmadan araçlarla trafiğe çıkmaması istenirken, karla mücadele talepleri için 444 10 52 çağrı merkezini ve Alo 153'ü 7/24 arayabilecekleri bildirildi. Ordu'nun Aybastı ilçesinde geçen akşam eşini öldürdüğü gerekçesiyle gözaltına alınan koca, kadının intihar ettiğinin belirlenmesinin ardından serbest bırakıldı.
Aybastı ilçesi kadın cinayeti şüphesiyle çalkalanmıştı. İlçeye bağlı Esenli Mahallesi'nde 21 Ocak tarihi akşam saatlerinde edinilen bilgiye göre Aysel Y isimli kadın evinde silahla vurulduktan sonra kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetmişti. Durumun bildirilmesi üzerine polis ekipleri kadının kocası olan M.A.'yı cinayet şüphelisi olarak gözaltına almıştı. Yapılan sorgulamalarla birlikte M.A.'dan örnekler alan polis ekipleri topladığı delilleri kriminal inceleme için Samsun'a gönderdi. Kriminal incelemelerde solak olduğu belirlenen Aysel Y'nin elinde barut izine rastlanmasının ardından kadının intihar ettiği anlaşıldı. İncelemelerin tamamlanmasının ardından Aybastı İlçe Emniyet Müdürlüğü'nde işlemleri tamamlanan M.A. Aybastı Adliyesi'ne sevk edildi. M.A. savcılık tarafından adli kontrolle serbest bırakıldı. Ordu'nun Kabadüz ilçesi Çambaşı Yaylası'nda bu yıl 16.sı düzenlenen Kar Festivali'nin ikinci günü renkli görüntülere sahne oldu. Festivalin coşkusu İmera konseriyle zirve yaptı. Vatandaşlar doyasıya eğlendi. Ordu'nun Kabadüz ilçesi Çambaşı Yaylası'nda bu yıl 16.sı düzenlenen Kar Festivali'nin ikinci günü renkli görüntülere sahne oldu.
Yarım nereden öğrendin? Adam aldatmasını, adam aldatmasını, adam aldatmasını.
Ordulular pazar günü Çambaşı Yaylası'na akın etti. Etkinliklerin ikinci günü yoğun katılımla gerçekleştirildi.
Çambaşı'ndayız. 16. Kar Festivali'nin ikinci günündeyiz. İnanılmaz bir güzellikler var. Herkes eğleniyor ve yanımızda burada katılımcılar var. Merhabalar, sizi tanıyabilir miyiz?
Evet abim, siz de hoş geldiniz. Biz Ordu'dan buraya geldik. Ben Atasana esnaflarında Boyacı Ali Usta. Buraya bugün için kendi için buraya günümüzü ayarladık. Bugün buraya geldik. Burada bulunmaktayız. Buraya eğlenmek için geldik. Buraya bir katkımız olsun. Buraya o yüzden oradan buraya geldik.
Güzel gidiyor. Harika. Eğlence için geldik zaten.
Oynamaya devam.
Aynen devam.
Duramıyoruz yerimizde.
Hadi kolay gelsin.
Duramıyoruz.
Buyurun.
Teşekkür ederiz.
Buyurun. Sizi tanıyabilir miyiz? Biz teşekkür ederiz.
Ben Espiye'den geliyorum. Erkin Taş.
Espiye'den.
Evet abi.
Neler söyleyeceksiniz Ordu Çambaşı'nda?
Vallahi ne güzel, güzel bir şey yani. Çok güzel bir şey.
Etkinliklere katılan Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Hilmi Güler, Çambaşı'nın tarihi günlerinden birini yaşadığını söyledi.
Başkanım, birazdan konser başı.
Evet.
Herkes bekliyor sabırsızlıkla.
Tamam.
Halk sizi bekliyor. Neler söyleyeceksiniz?
Vallahi birbirinden güzel ekiplerle Çok güzel bir festival yaşıyoruz. Çambaşı tarihi günlerinden birini gerçekten yaşıyor. İki güne yaydık. Bir güne yetmiyor artık. Dolayısıyla bugün de şimdi konserle beraber yapacağız. Demin kapalıydı hava. İçeride salonda yaptık biliyorsunuz. Fakat umumi arzu üzerine şimdi dediler ki açık alanda da yapalım.
Açık alanda.
Bunu ikiliyoruz şu anda.
Festivalin coşkusu İmera konseriyle zirve yaptı. Karadeniz müziğinin sevilen gruplarından İmera festivalde konser verdi.
Sen anlattıklarımı Ayşem getirme dinle. Sen anlattıklarımı Ayşem getirme dinle. Ayşem yerim seni çarıklarınla bile. Ayşem yerim seni çarıklarınla bile.
Vatandaşlar karın tadını horon teperek çıkardı. Festival coşkusu akşam saatlerine kadar devam etti.
Bu dünyada sevenler, bu dünyada sevenler kavuşmasa olur mu, kavuşmasa olur mu?
Çambaşı Yaylası unutulmaz bir kar festivalini daha geride bıraktı.
Katırıma yükledim Gürgen hartamasını, yayla hartamasını, Gürgen hartamasını.
Toprak Mahsulleri Ofisi fındık alımlarını 31 Aralık itibariyle sona erdirmişti. Fındık fiyatı bu durumdan çok da etkilenmedi. Türkiye Ziraat Odaları Birliği Yönetim Kurulu üyesi Arslan Soydan bu durumun nedenini açıkladı. Aralık ayının sonu itibariyle Toprak Mahsulleri Ofisi 2021 yılı için fındık alımlarını sonlandırmıştı. O tarihten sonra fındık fiyatının serbest piyasada düşmesi bekleniyordu. Fakat beklenen senaryo gerçekleşmedi. Fiyatlar belli bir oranda kaldı. Fiyatların TMO alımlarının sonlandırılmasından neden etkilenmediğini Türkiye Ziraat Odaları Birliği Yönetim Kurulu üyesi Arslan Soydan açıkladı.
Şimdi tabii TMO'nun devam etmesiyle ilgili bizim ciddi taleplerimiz oldu. Ama tabii biz Kasım aylarında, aralığın başlarında bu taleplerimizi yaptık. Ama özellikle Aralık ayının sonuna kadar fındıkta bir yükselme olduğundan dolayı üreticilerimiz önemli derece fındığını pazara indirdi.
Soydan, üreticinin elinde fındığın yok denecek kadar az kalmasından dolayı fiyatlarda düşüş gerçekleşmediğini belirtti.
Yani şu anda da üreticilerimiz elinde fındığı yok denecek kadar az bir fındık var. Ama tabii ki fındığın yükselmesinden dolayı da TMO da çekilmiştir ve piyasada TMO'nun çekilmesine dayalı da fiyatlar aşağıya düşmedi. Yani onun normal bir yükseliş şeyinde duruyor.
Türkiye genelinde yaklaşık 18 milyon öğrenci yarı yıl tatiline birinci dönem karnelerini alarak girdi. Yarı yıl tatilinde öğrencilerin tedbirlere uyması gerektiğinin altını çizen Ordu Tabip Odası Başkanı Ali Coşkun yapılması gerekenleri sıraladı.
Türkiye genelinde yaklaşık 18 milyon öğrenci yarı yıl tatiline birinci dönem karnelerini alarak girdi. Öğrencilerin yarı yıl tatiline girmesiyle birlikte şehirler arası seyahatlerde de artış bekleniyor. Hal böyleyken devam eden pandemi sürecinde vakalarda artış yaşanmaması için Ordu Tabip Odası Başkanı Ali Coşkun uyarılarda bulundu. Coşkun, seyahat sonrası ilk 5 günün önemine dikkat çekerek bu süre içerisinde izolasyon önem arz ediyor dedi.
Sömestr tatiliyle beraber ordumuza gelen aile bireyleri ve öğrenciler ordumuza bir nüfus artışına neden olabilecektir. Bu da tabii hepimizin kafasında acaba bir koronavirüs bulaştırıcılığı artar mı, vakalar artar mı sorusunu ve endişesini beraber getirmektedir. Burada yapılacak en önemli şey bilgi ve bilime inanmaktır. Bilim ne diyor? Bilim diyor ki bir semptomun, koronavirüs semptomunun ortaya çıkışından sonraki 3 gün ve koronavirüs semptomunun ortaya çıkışından önceki 2 gün, yani topladığınızda sinsi geçen 2 gün, öksürüklü geçen veya ateşli geçen 3 günü topladığınızdaki bu 5 gün en yüksek bulaştırıcının olduğu dönem diyor. En yüksek bulaştırıcının olduğu dönemde kişiler kendilerini iyi kontrol etmeliler. Şöyle pratik olarak şöyle yapabiliriz. Orduya gelen aileler ve öğrenciler geldikten sonraki 3 gün, içerisinde diğer aile bireyleriyle çok yakın temasa girmeyip kontrollü olurlarsa o zaman bu bulaştırıcılıklar olmayacaktır. Çünkü 3 gün sonra bu bulaştırıcının niteliği ve niceliği azalmaktadır. Dolayısıyla 7. 8. 9. günlerde bulaştırıcılık olabilmektedir belki ama çok çok az olabilmektedir. Bulaştırıcının en fazla, en yoğun olduğu zaman işte bu semptomların ortaya çıkışından 3 gün sonraki zamandır.
Bulgaristan sınır noktasından yerli hamsinin avlanmaya başladığını ifade eden Ordulu balıkçı Mustafa Mollaoğlu, Edirne Valisi Ekrem Canalp'e seslendi. Mollaoğlu hamsi avının iyi gittiğini ve Türkiye'nin ihtiyacının karşılanmaya başlandığını belirterek İğneada limanına balık boşaltma yerleri yapılması gerektiğini söyledi.
Türkiye Ordu balıkçısı Ocak ayı ile beraber ikinci tur hamsimiz, Karadeniz hamsimiz geldi. Bulgar İğneada sınırından Türkiye'ye giriş yaptı ve Ocak 15'inden beri bol miktarda Karadeniz'in hamsisi ikinci tur lezzetli hamsisi Türkiye piyasasında gözüktü. Türk balıkçısının becerisi. Biz sıkıntımız var. İğneada limanında boşaltma yerimiz yok. Rıhtım yok. Çok perişan bir durumdayız.
Tabii burası koy bir liman ama rıhtımımız yok. Ben buradan Mustafa Mollaoğlu Edirne valimize sesimizi duyurmak istiyorum. Buraya bir an önce İğneada Limanı'na 50 tane balıkçının yanaşabileceği rıhtım istiyoruz. Burası zaten koy bir yer ama rıhtım yok. Çok perişan durumdayız. 200 tane balıkçı var, 3 tane balık boşaltma yeri var. Günlerce balık boşaltmak için, hamsimizi sevk etmek için günlerce sıra bekliyoruz. Türk balıkçısı burada çok bir zor durumda. Edirne valimize sesimizi duyurmak istiyoruz. Türkiye balıkçısı olarak buraya bir an önce 50 tane balıkçının yanaşabileceği, balık boşaltabileceği bir rıhtım istiyoruz. Bu çok önemli.
Ordu'nun Ünye ilçesinde iş yerine giren tilki itfaiye ekiplerince yakalanarak doğaya bırakıldı. Kış şartları insanlar olduğu kadar doğadaki hayvanları da olumsuz etkiliyor. Kar nedeniyle doğada aç kalan hayvanlar insanların yaşam alanlarına daha çok giriyor. Ordu'nun Ünye ilçesi Çınarlık Mahallesi'nde Özcan Arslan'a ait dükkana tilki girdi. İş yerine tilkinin girdiğini gören işletme sahibi ve müşteriler şaşkınlık yaşadı. İş yeri sahibi tilkiyi çıkartmaya çalışsa da başarılı olamadı. İtfaiyeyi arayarak durumu bildiren Arslan yardım istedi. Olay yerine sevk edilen ekipler tilkiyi aparat yardımıyla yakaladı. Kış şartları dolayısıyla yiyecek bulamadığı için ilçe merkezine indiği değerlendirilen tilki ekipler tarafından kırsal bölgede doğaya bırakıldı. Efendim bu haberle veda ediyoruz. Sağlıklı, mutlu bir hafta olsun herkes için. Mutlu akşamlar.